Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynayacağım. Belki de videonun açılışını yapacağım yazdım. Tamam yazdım. Video açtım diyeyim ona. Başlayalım hemen. Baş... Başlayalım. Göramadım. Elimden geldiğince her gün böyle video atacağım. Minecraft videosu attım daha dün. Bugün de Brawl Stars atarım. Neyse. Görmüştür. Savaş topu mu oynayalım? Evet, savaş topu oynayalım.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Edgar.
Yeah! You can't make me. It's go time. Can't believe I have to do this. Don't look at me.
Aldım iki kişi. E topu e, şimdi alacak arkadaşım. Aha. Görünmez oldu. Ben değil. Gölge alevi. Aldım bir tanesini. Pas verdi çocuğa resmen. Okey, aldı onu.
Hey, you broke my guitar. Ew.
E vuramadım çünkü dondurdu beni. iki bir. Ama eğer hiper şarj, ya pardon, ultimi yediyse yememiş.
Don't be salty.
Ha bir kere.
How much tryharding?
Bir tanesinin canı çok azaldı. iki bir başladım.
You can't make me.
Ultim var şu an. Ya ulti boşuna gitti ya. Gitmedi boşuna. Ta iki tanesini aldım.
So unfair.
Ah, onu alamadım ben. İki tane aldım.
Don't look at me.
Görünmez oldu birisi ama.
I'm lagging.
Aldım bir tanesini tekrar. Gene beni dondurdu. O yüzden öldüremedim.
Uh, back on the grind. You!
beş dört. Son dakika atarlarsa
Grind.
attı. Son dakika attı gene.
Uh, back on the grind.
Hep son dakika atıyor. Bu kim?
Boom, bap, beat down.
Prime Eneslo. Bu kim la? Neyse.
Uh, back on the grind.
Aa, eksiyorum. O yüzden ne alayım?
Time to brawl.
Spike. Evet.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for you.
Tut onu. Biraz kötü oynuyorum bunlara. Olsun. Hapis koydum bir tane. Nasıl iyi oynuyorlar bunlar. Ha, gol yiyebiliriz. Bak gene gol geldi.
Predator instincts on!
Yeter ya, eksiyorum. Al işte bak. Nasıl dondurabiliyor ki? Al. Kaç eksi kaç? Eksi üç. on üç bin yapmaya çalışıyordum. Ya bir dakika ya. Edgar al. Edgar tek iyi oynadığım bir oyuncu tek.
Uh, back on the grind.
Hesaplaşma açalım.
Carl is my name. Geology is my game. The rocks speak to me.
Oo, altı dakika oldu, biz daha bir şey yapamadık. Beni yüz abone yapmayı unutmayın. Şu an seksen beş. Son yirmi abone. seksen beş hayır. doksan, doksan beş, yüz on beş. Yani on beş abone daha lazım bana. Bu videoya on beş abone gelir. Beni yüz abone yapın. Ve videolarım da hiç izlenmiyor bu arada. Daha yeni şey attım, Minecraft hiç izlenmedi. sekiz izlendi yani, sekiz ne? sekiz izlenme mi olur?
Way.
Ya bunlar da oynamayı bilmiyor ya. Bu videoyu güzel bir izlenme bekliyorum. Rekor. Bir on bin, beş bin. Emek veriyoruz bu videolara. Ya bunlar editlerken var ya ben. Ne zor şeyler çekiyorum. Editlemesi çok zor. Orta çok da zor değil yani. Kolay da değil ama. Bana editör lazım. Tabii video editlemeyi bilmediğim için yapamıyorum. Biraz idare edin yani. Biraz kötü oluyor çünkü editlemeyi pek bilmiyorum. Gene öldük.
You can't make me. Back on the grind.
Yeter daha.
Speak to me.
Gidiyor, bay bay. Geleceğim.
I could do this if I wanted to.
Tamam, gidiyormuş. Enes diye birisi. Kimse. Hadi. Çıkma Enes. dokuz dakika oldu hadi.
Make me.
This is so lame. I could do this if I wanted to.
Arada video falan ben böyle on on beş dakika yapmaya çalışıyorum. yirmi dakika yapmıyorum. Yoksa yani otuz, ay yirmi dakika olunca zor yükleniyor YouTube'a. YouTube'a yüklemesi ayrı dert zaten. Zaten izlenmiyor.
YOLO, woo!
Bu video izlenirse her gün video atarım. Eğer bu video bin izlenmezse daha şey yapmayacağım. Normal video. bin izlensin. Normal short atacağım. Eğer bu video bin izlenmezse eğer yüz de olur. yüz izlensin. yüz. yüz kişi de az değil yani. Tamam, bu video yüz izlenmezse daha yeni uzun video atmıyorum. Tek short atacağım. İki takım arkası. Aha, ben bunu alırım ki. Aldım bile. Ama Piper biraz sıkıntı ya.
Leave me alone.
Sıkıntı kardeşim. Sıkıntı Piper senin. Piper dedim yanlış. Ölmeyeceğim. Ha tamam, o Piper'ı almışlar zaten zaten. İnternet gitti. Hayır ya. Ha? Tabii video açınca oluyor. Allah kaç kaç.
Big yikes.
Video açınca neredeyse internet gidiyor. Çünkü maptemizden kullanıyorum.
Time for trouble.
Ya kimsin ya? Ya sen kimsin? Okey. on iki bin. Selamun aleyküm. Yendik. Tebrikler.
Don't look at
Artı dokuz. Bir daha oynayalım diyor. iki yüz beş yüz. Arkadaşlar bu video bu arada e, çok like isteyeceğim. Çünkü bir şey diyeceğim. E, eğer bu videoya bin like, direkt bin like gelirse bir kişiye Brawl Pass Plus diyorum. Hatta iki bin like. iki bin like'a bir kişiye Brawl Pass Plus vereceğim.
Boring.
iki bin like atarsınız. Ama iki bin like olursa veririm. Olmazsa vermeyeceğim. Ben gel kendim açmadım, size veririm. Gene dondu. Al işte. Hah. iki x yapıyor Brawl Stars artık. Hadi ya. Donma.
Oo. Hep donsun zaten. Donma artık. Donma. Ölmüşüm çoktan. Eksi beş. Çoktan yenilmişiz zaten.
I could do this if I wanted to.
Oo. Gelin sizlere beraber bir tane şey açalım. Bin para. Güzel.
Uh, back on the grind. Uh, back on the grind.
Let's go. Hadi hazır ver. Hı, verdi. Bir daha donarsa oynamayacağım. Kapatacağım. on üç dakika. Bu maçı oynayıp kapatacağım. Yüklensin. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, videonun sonuna geldik. Bir maçta atacaktım. Ama internet gidip gidip geldi. Saçma sapan bir şey oldu. Bu videonun da... Aa, bir dakika. iki yüze bunu açalım. Öyle kapatayım bari. on beş dakika olsun. Ayrıl. Bir tane daha açacak. Bir tane daha açacağım herhalde. Evet. Bir Edgar çıkmadı şundan da. Bir maçta oynayacaktım ama bağlantı kesildi. Diğer zamanda oynarız. Ama videoyu yüz like gelmezse oynamıyorum bir daha. Ama Minecraft videosunu ikinci bölümde çekmeyeceğim. bin like gelirse zaten Brawl Pass vereceğim demiştim. Gördünüz arkadaşlar, anlattım ben. Evet, on kaldı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.